Arkadaşlar merhaba, ben Bilmem Annem Bilir kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz bu çok şirin erkek bebek yeleği yapımını anlatacağım inşallah. Hem çok kullanışlı hem yapımı çok kolay. Ee, sizlere de yapmanızı tavsiye ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar bebek yeleğimiz bir buçuk yaşa kadar giyilebilen bir bebek yeleği. Yapımı da çok kolay. Size şimdi sayılarını da vereceğim. İpimiz Himalaya Everyday Bebelüks ipimiz. dört numara şişle işledim arkadaşlar. altı tümden yapılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yan dikiş yok. Size bir açıp göstereyim düğmelerini. Yan dikiş olmadığı için birden yapılan bir modelde olduğu için arkadaşlar hem rahat yapımı birden de bitiyor. Bu yüzden yapımı çok kolay. Şöyle göstereyim. Burguları var. Şu şekilde bir cep e, ilmekleri var. Cep görüntüsü veren. Bu şekilde tümden işlenen bir model. Gördüğünüz gibi. Sonra tekrar kol evinden ayrılıyor. O şekilde göstereceğim size inşallah. Şimdi sayılarını veriyorum. Arkadaşlar bu lastik sayısı yüz altmış ilmek. yüz altmış ilmek başladıktan sonra gördüğünüz gibi tümden lastiği işliyorsunuz ve kol evine kadar geliyorsunuz. Şimdi ben şu lastikle şuradaki burguları falan size bir göstereyim. Ondan sonra tekrar sayıları yine yenileyeceğim inşallah. Arkadaşlar buradaki tek püf noktası şuradaki lastiğin ilk baştaki yaptığımız iki düzün üç ilmek olması. Burada da düzler üç ilmek oldu. yüz altmış ilmek başlayınca arkadaşlar iki taraf da düze denk geliyor. Yani ilmek sayılarını eksiltirseniz veya artırırsanız bu iki tarafın da düze gelmesine dikkat edin. Çünkü tümden işlenen bir model olduğu için e, burası ters olursa model olmaz. O yüzden e, ilk e, işlediğimiz buradaki tek püf noktası budur. İlk işlediğimiz e, iki düzmüş gibi görünen yer şurası üç ilmek, aslında üç düz ilmek. Onu size şu şekilde bir göstereyim. Arkadaşlar ben ilk alırken ilmeğimi işlemeden alıyorum. İşlemeden aldığım için ilk ilmeğim normal alıyorum.
İki düz olarak işliyorum. Sonra iki ters iki düz olarak işliyorum. Arkadaşlar bunu yapmamızın sebebi kenarın daha muntazam olması açısından bu şekilde ben düşündüm. Çünkü o kenar biraz kıvrılıyor. Tabii bu üç ilmekli yapmasanız da olur ama ben bu şekilde daha muntazam gördüğüm için o şekilde yaptım. Size de bu şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi iki ters iki düz olarak burayı taban etek ucu olarak kabul edersek yeleğin iki ters iki düz olarak burayı işliyorum ben. Dediğim gibi en baştaki ilk ilmeği işlemeden aldım. Sonra iki düz işledim. Sonra tekrar iki ters iki düz olarak işliyorum. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, son ilmeğim, son iki düzümüz var. Bakın son iki düzü işliyorum. üç ilmek olduğu için üçüncüyü ters olarak işliyorum. Tekrar döndüğümüzde de şurayı işlerken ilk ilmeği işlemeden alıyorum. iki ters işliyorum. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz işliyorum. Sonra iki ters işliyorum. Burayı da düz olarak işliyorum. O zaman buradaki e, buradaki şu kısım biraz daha muntazam oluyor. Eğer normal iki düz yapmış olsaydık burayı, iki düz iki ters olarak yapmış olsaydık bura çok kıvrılıyor. O yüzden ben bu şekilde yapmayı denedim. Siz de bu şekilde yaparsanız daha muntazam olur. Arkadaşlar tabii ki burada ilk başlarken e, bu şekilde ters düz ters düz olarak e, lastik payı, pat payı var. Bir de burgu payı var. Tekrar iki ters işlenmiş. Onun da size bir göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi size pat ve burguların payını yapmasını göstereceğim inşallah. Arkadaşlar şu alt lastik on iki sıra. on iki sıranın onuncu sırasında ben ilik yaptım. Şimdi ben on ikinci sırada olarak farz edelim. İlik yapmayı da size göstereyim. onuncu sırada siz iliği yapacaksınız ama ben şimdi göstereyim. Şöyle yapalım. onuncu sırada iliği yapıyorsunuz. on iki sıraya tamamladıktan sonra modele başlıyorsunuz. Burayı doluyorum.
Şu iki tersi ikisini bir alıyorum. Burası ilik oluyor arkadaşlar. Tekrar işliyorum. Şimdi e, gördüğünüz pat payına bakalım. Şurayı iki ilmek farz edersek iki, dört, altı, sekiz. Yani e, dört tane lastik olarak işlememiz lazım. E, iki, dört, altı, sekiz. Yani en baştaki ilmekle beraber dokuz oluyor. dokuz ilmek işledim. Tersi de işledim. Şurası burgu payı arkadaşlar. Burayı tümden düz işliyorum. iki düz, buradaki iki düz olan yere başlarken yine düz işliyorum. Aradaki tersi de düz işliyorum. Tekrar yine düz işliyorum. Burası burgu payı olmuş oluyor. Tekrar iki ters işliyorum. Ve sıranın sonuna kadar iki ters e, normal düz işliyorum. Yani modele başlamış olduğumuz için düz işliyorum. Şimdi buraya bakalım. Arkadaşlar bakın burgu payı. Yani şurası iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi ilmek. on yedi ilmek şuraya geldiğiniz zaman, yani şöyle tuttuğumuz zaman on yedi ilmek kala modele tekrar başlıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi ilmek şurası. Burada da modele başlıyoruz. iki ters işledim. Tekrar düzü işledim. Orta, burası burgu olduğu için burguyu yapıyorum. altı tane düz işledim. İşliyorum. Bakın. Şu altı tane burgu olmuş oluyor. Tekrar pat payını koyuyorum. Lastiği işliyorum yani. Evet, burada. Şimdi iki düz işledim. Ters işliyorum en son ilmeği. Bu şekilde modeli koyuyorum arkadaşlar. Modeli e, ilk burguyu iki üç sıra yaptıktan sonra koyabilirsiniz. Ama burguların arası, her burgunun arası yedi sıradır. yedi sırada bir burguyu koyuyorsunuz. Bu şekilde göstereyim. Evet. Ee, arkadaşlar on sıra sonra şöyle on sıra sonra burayı yapmaya başlıyorsunuz. Burası da altı ilmek. Şuradan şöyle sayarsak iki, dört, altı. altı ilmek sonra ters olarak başlıyorsunuz. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, on dört ilmek. Burayı iki ters, iki düz yapıyorsunuz. Tekrar yirmi ilmek öncesinde, yani yirmi ilmek kala iki ters iki düz on dört tane ilmek yapıyorsunuz. altı ilmeği burayı işliyorsunuz. Tekrar burayı işliyorsunuz. Yani bu sırayı da böyle on sıra olarak iki ters iki düz işliyorsunuz. iki sırada ters işliyorsunuz. Bu şekilde bir cep kapağı görüntüsü oluyor. Arkadaşlar ilikler de on beş sırada bir konuyor. Ee, bazen hem ilik hem burguyu bağlama sırası hem de burası e, aynı sıraya denk geliyor. Sıraları işlerken bu, bu düz, e, şeye dikkat ederseniz, bu sıralamaya dikkat ederseniz çok iyi olur. Her seferinde bakın ilik sırası geldi mi veya burgu sırası geldi mi diye her seferinde bakın. Dediğim gibi e, burguların arası yedi sıra, e, iliklerin arası on beş sıra. on beş sırada bir ilik yapıyoruz. Burası altı ilmek, şurası on dört ilmek. Tekrar en sona geldiğimizde de bu şekilde yapıyoruz. Şimdi ben size burguyu göstereceğim. Tekrar kol altındaki e, şuradaki eksiltmeleri göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, ben işledim gördüğünüz gibi. Şimdi burguları yapacağım. Onu da size bir göstereyim. Şimdi işliyorum lastiği normal. Gördüğünüz gibi iliği yapmıştık. Burası da lastik. Şimdi burguyu yapıyorum. Soldan ve sağa veya sağdan sola olarak yapabilirsiniz ama iki tarafı da aynı şekilde yapmaya, aynı yönde yapmaya dikkat edin arkadaşlar. Bu şekilde soldan sağa doğru aldım ben. üç ilmeği, üç ilmeği yer değiştirdim. Şimdi burada birinci burguyu yapmış olduk. Öbür taraftaki da, burada da diğer taraf burguyu yapmış olacağım. Şimdi evet, diğer tarafa geldim. Tabii bu minyatür küçültülmüş hali olduğu için arkadaşlar şöyle şu şekilde burguyu yapıyorum. Lastik payını tekrar sonra işliyorum. Şöyle Şimdi lastiği işliyorum. Evet arkadaşlar, burgular bu şekilde yapılıyor. Şimdi e, şura tabi aradaki e, şurası oluyor. Hani şaşırmayın. E, ben küçültülmüş olarak yaptığım için böyle. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi şurası on sıra, burası yine lastik olarak on sıra, tekrar iki sıra ters olarak yapılıyor. Her yedi sırada bir burgular değiş yapılıyor. Burgu e, ilmek değiştirmesi yapılıyor. Her on beş sırada bir ilik yapılıyor. Ve kol evine kadar burayı, şurayı da bitirdikten sonra sadece burguları ve ilikleri yaparak, sadece lastikleri yaparak dümdüz işliyorsunuz. Bu arası düz zaten gördüğünüz gibi. Şuraya kadar işliyorsunuz. Buraya kadar otuz sıra arkadaşlar. otuzuncu sırada tersten gelirken şurayı misinaya alabilirsiniz. Misinada kalır. Önce burayı yaparsınız. Sonra tekrar orayı normal şişle devam edersiniz. Misinaya aldıktan sonra burayı arkadaşlar tek tek önce bu tarafı yaptım. Sonra arkayı yaptım. Sonra diğer tarafı yaptım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada da şu şekilde e, burguyu yapıyorsunuz ilk sırada. Burguyu yaptıktan sonra iki tersi de yapıyorsunuz. İlk düzü alırken ikisini bir alıyorsunuz. Tekrar şuraya geldiğinizde beş ilmek kala iki ters, iki düz, tekrar bir ters işliyorsunuz. Bura kademeli olarak üç sırada yapılıyor arkadaşlar. Hepsi aynı sırada yapılmıyor. Onu da size göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi size kol e, ayrıntısından sonraki bölümü anlatacağım inşallah. Arkadaşlar burası kırk dört ilmek. E, arka yetmiş iki ilmek. Şu önde kırk dört ilmek. Önce zaten misinayla orada e, misinayla gelin demiştim. Burayı normal şişle devam edersiniz. Misinayla kalır orada öbür taraflar. E, şimdi arkadaşlar şurada göstereyim. Bakın burguları yapıldıktan sonra burgu e, lastik yapıldı, burgu yapıldı. Şu e, düzü alırken bakın oradayız şu anda. Düzü alırken sadece iki tane alıyoruz. Her ön yüzde bu işlemi tekrarlıyoruz sıfırlanana kadar arkadaşlar. Hepsinde her seferinde iki tane alınca burası eksilmiş oluyor.
Şimdi arkadaşlar burayı iki aldığımız sırada buraya kadar gelirken beş ilmek kala iki ters, iki düz, bir ters olarak işledim. beş ilmek kala. Tekrar tersini döndüm. Tersten düzün üstüne düz, tersin üstüne ters olarak işledim. Başka bir işlem yok. Tekrar burada kesme sırası ikinci sıraya geldiğimiz zaman ikinci sırada da kesiyorum yine aynı yerde. Buraya geldiğim zaman önceki yaptığım tersin önündeki dört ilmeği ters düz olarak iki ters iki düz olarak işliyorum. Sonra tekrar önceki işlediğim tersle düzü işliyorum. Yine aynı şekilde tersi işliyorum. Tersten yine düz, düzün üstüne düz, tersin üstüne ters. Yine giderken buradan eksiltme yapıyorum ve bu sefer de ikinci kere işlediğim tersin önündeki dört ilmeği iki düz, şey iki ters iki düz olarak işliyorum ve burası kademeli olarak lastik, her sırada lastikler bu şekilde kademeli olarak yapılıyor arkadaşlar. Hepsi aynı sırada yapılmıyor. Bu şekilde eksiltmelere de devam ediyorum. E, bu şekilde üç ters yapıldıktan sonra dümdüz çıkıyoruz zaten burayı. Ve burası sıfırlanana kadar eksiltiyorum. Sıfırlandıktan sonra arkadaşlar buradan gelen iki ters, buradan gelen iki ters, burada dört tane ters oluyor. dört tersi de iki, iki terse indirene kadar eksiltiyorum yine. Tekrar burayı düz çıkıyorum. Şurası kırk beş sıra arkadaşlar. kırk dört sıra işliyorum. kırk beşinci sırada kesiyorum. Burayı bu şekilde bitirdikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi yine aynı işlem. İlk e, işlerken üç düz iki ters olarak işliyorum. Burayı düz olarak aynen buraya kadar geliyorum. beş ilmek kala iki ters iki düz bir ters işliyorum. Tersten düzün üstüne düz, tersin üstüne ters işledikten sonra aynı e, işlemi e, burada bir kademe daha yapmış oluyorum. Yani aynı sırada dediğim gibi yapmıyoruz. E, tersin, tersi burayı işledikten sonra iki düz iki ters daha işliyorum. Tekrar buraya geliyorum. Tersin, buradaki tersin önündeki dört ilmeği ters düz olarak işliyorum. Bu şekilde üç seferde üç ön sırada burayı kademe, kademeli olarak lastik yapmış oluyorum. Arkadaşlar şuraya kırk beş sıra demiştik. otuz altıncı sırada e, lastik yapmaya başlıyorum. Şura zaten e, gelen lastik. Burayı da iki ters iki düz olarak şu şekilde buraya kadar yine ters düz olarak yapıyorum. Yalnız burada bazen denk gelmeyebiliyor düzler tersler. Gizli eksiltme veya gizli artırma yapabilirsiniz arkadaşlar eğer denk gelmezse. sekiz sırada bu şekilde lastik ördükten sonra, yani yine şuradaki sayıya da dikkat edin, kırk beş sıra olunca kırk beşinci sırada kestim.
Yine burada da aynı şekil, aynı işlem. Önce lastiği üç düz işledim, iki ters işledim. Buraya geldim. Burada burgulara gelmeden, şu terslere gelmeden iki düzü iki aldım. iki tane bir aldım. Tekrar burayı yaptım. Tabi burguları burada da buralarda da yapıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar tersten burayı kademeli olarak lastikleri yaptım ve bu şekilde diğer ön yüzdeki gibi aynı şekilde işledim. İşlemimi bitirdim. Omuzları diktikten sonra arkadaşlar düğmelerini diktim. Bu şekilde e, bitirdim. Gördüğünüz gibi hem çok şık hem de çok kullanışlı bir yelek. Hepinize iyi, tekrar e, başka videoda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalınız.